Arkeoloji, insanoğlunun geçmişine ışık tutan eski medeniyetleri anlamamızı sağlayan son derece gizemli ve etkileyici bir bilim dalıdır. Çoğu zaman yapılan kazılarda bulunan kalıntılar insanları şaşkına çevirirken bazen tamamen tesadüf eseri büyük buluşlar gerçekleşmektedir. Üzerinde yaşadığımız tarih katmanlarında kendilerine ulaşmamızı ve çözülmemizi bekleyen onca gizem, arkeologların çalışmalarıyla birer birer gün yüzüne çıkarılır. Bu videoda farklı amaçlarla yapılan kazılarda ortaya çıkan son derece etkileyici beş keşfi derledik. İyi seyirler. bir. Kara Lahit, Mısır. Mısır'da bir inşaat çalışması sırasında otuz tonluk dev bir lahit bulundu. Rengi nedeniyle kara lahit olarak ün yapan mezarın Büyük İskender'e ait olduğu öne sürülse de Mısırlı uzmanlar lahitin bir rahibe ait olabileceğini iddia etti. Lahitin açılıp açılmaması gerektiği konusunda halk arasında bir tartışma başladı. Birçok kişi lanetli olabileceğini öne sürerek kapağın hiç açılmamasını istedi. Ancak bu çağrıları anlamsız bulan uzmanlar tarafından lahit açıldı. Lahidin içinde üç kafatası vardı. Birindeki ok izi nedeniyle asker olduğu ihtimali üzerinde duruldu. Bu keşifte en çok dikkat çeken şeylerden biri de binlerce yıllık lahitin içinde bulunan kızıl sıvı oldu. Lahitin lanetli olabileceğini söyleyen kesim bu kez sıvının içilmesi gerektiğini söylemeye başladı. Hatta bu konuda başlatılan bir imza kampanyasına on altı bin kişi destek verdi. Kampanyayı başlatan Ines McKendrick, lanetli kara lahitteki kızıl sıvıyı bir çeşit enerji içeceği gibi içmemiz gerekiyor. Böylece güçleri bize geçer dedi. Ancak burada da bilim son noktayı koydu. Yapılan analizler sonrası yetkililer kızıl sıvının ne mumyalar için yaşam iksiri içeren bir su ne de kırmızı civa olmadığını, aksine çok daha basit bir şey, yani kanalizasyon suyu olduğunu açıkladı. Çevresinde çok sayıda bina bulunan lahitin yakınından geçen bir kanalizasyondan gelen su mezardaki çatlaktan içeri girmişti. iki. Mamut, Meksika. Meksika'da bir depolama alanı için yapılan kazılarda günümüzden tam on beş bin yıl önce insanlar tarafından avlanan bir mamutun fosili bulundu. Avcıların bu dev hayvanları meşaleler ve dallar kullanarak bu tuzaklara ittikleri tahmin ediliyor. Uzmanlar kalıntıları parçalara ayrılmış halde bulunan mamutun insanlar tarafından eti ve postu için öldürülmüş olabileceğini söylüyor. Arkeologlar eski insanların yalnızca hayvanlar sıkışıp kaldıklarında ya da yaralandıklarında mamutları öldürdüğünü düşünürdü. Ancak insan yapımı bu tuzağın keşfedilmesi bu tür avların planlandığını ortaya koydu. üç. Bomba, Vietnam. Vietnam'da bir yol inşaatı sırasında bin dokuz yüz yetmiş iki yılındaki savaşta Amerikan uçakları tarafından atıldığı tahmin edilen patlamamış bir bomba bulundu. iki yüz yirmi beş kilogramlık bomba büyük bir özenle bulunduğu yerden çıkarılarak uzman ekipler tarafından imha edildi.
Savaş onlarca yıl geride kalsa da Vietnam için bomba riski halen devam ediyor. Vietnam Savaşı döneminden kalma yüz binlerce ton patlamamış madde bulunduğu tahmin edilen ülkede bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana toprak altına gömülü mayın ve diğer patlayıcılara basan çok sayıda insan da hayatını kaybetti. dört. Terakota Ordusu, Çin. Dünyanın en önemli buluşlarından birinin mimarı çiftçiydi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çinli bir çiftçi tarafından su kuyusu kazarken bulunan bu devasa mezar, Çin hükümdarı Qin Shi Huang'la ilişkilendiriliyor. Bu mezarda gerçek bir ordu kadar kilden asker bulunuyor. Milattan önce iki yüz kırk altı yılında yapımına başlanan mezarın inşası otuz yıldan fazla sürmüş ve inşaatında yedi yüz bin asker çalıştırılmış. Toprak askerlerin her birinin yüz hatları birbirinden farklı. Kazı alanında çoğu halen toprak altında sekiz bin asker, beş yüz yirmi atıyla birlikte yüz otuz savaş arabası ve yüz elli süvari atı bulunuyor. beş. Hobbitler, Endonezya. Endonezya'nın Flores adası insanlık tarihi açısından son derece büyük bir öneme sahip. Çünkü adada bulunan insan kalıntıları bugünkü halimizden biraz farklı. bir metre boylarında ve tahminen yirmi beş kilo ağırlığında olan bu insanların kafatasının da oldukça küçük olduğu gözlemlendi. Kalıntıların en eskisinin doksan dört bin yıl, en yenisinin ise on iki bin yıllık olduğu belirlendi. Homo floresiensis adı verilen bu insanların küçük ama oldukça zeki bir tür olduğu düşünülüyor. Araştırmacılar buna gerekçe olarak kullandıkları karışık yapıda taş aletlerle savlarını güçlendirmeye çalışıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.